Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu sefer bir FIFA oynuyorum. FIFA Mobile 4. Hemen başlayalım oyuna diyorum. Teke tek. Rakibi bekliyorum. Rakip bulundu. Benim oyuncumun adı derse gerek ve rakibim de Gopleza. Ben ev sahibiyim, deplasman o da. Ataklar eşitmiş. Orta saha ve defansta ben fazlayım. Bakalım. Hı. Oo, ben de en iyi Foden. Abi onlara da Foden var. Werner var. Bu ne ya? Antonio. Santra'ya basarım. Werner. Allahu Ekber. Bu ne ya? Abi bana çatışıyorlar. Oy. Abi sola da kurtardım ya. Bas. Vay be abi aradan geçirdim. Allahu Ekber. Bak abi. Bak abi. Ye. Allah. Ne oldu ya? Allah'ım. Hadi. Hadi gidelim. Abi rövanş mı yaptı? Yok neydi ya? Yok neydi ya? Rövanş neydi? Ya neydi ya? Ya neydi adı ya? Ha, rövaşata. Tamam hatırladım, rövaşata. Abi rövaşata vuruyordu. Allah! Oy! Abi nasıl geçirdim Allah! Abi vururum lan şimdi ben. Ay. Top onlardaymış, ben de korner sandım. Ups, Allahu Ekber. Ups, Allahu Ekber. Ups, Allahu Ekber. Hadi. Up, Allah. Ya nasıl kaçırıyor ya? Up. Penaltı mı? Allah'ım kırmızı kart, eyvah bir de penaltı. Vallahi vay yedik. Abi ben kaleciyi nasıl yönlendireceğimi bilemiyorum ki. Bak adam nasıl dans ediyor ya. Oh, pışt, attı fişeği. Geç geç buraları abi ya. <laughs> Abi ben nasıl yönlendireceğimi anlayamadım ya.
Ups. Hadi. Hadi lan. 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 Allahu Ekber. Hadi lan. Yakala. Abi. <laughs> Abi ben nereye gidiyorum ya? Oto diyor bir de. Heh, tamam çıkardım. Aa, Swift. Bu bana bir yerden tanıdık geldi. <laughs> Abi ilk yarı bitsin. Oh bitti. Tamam. Aa, şu anda o öndeydi doğru ya. Benim yenmem lazım onu. Röb abi. Rövanş Allah. Oh. Anam gol hiç ya. <laughs> En uzaktakine gönderdim ya. Oy. <laughs> Topun üstünden zıplıyor ya. Amacı sanki topun üstünden zıplamak. Tamamdır. Abi lan. Abi lan ne faul yapıyorsun ya? Al sana faul, al sana faul, al. Foden Potts. Değiş değiş git git. Abi çekil ya. Abi çekil ya. Çekil ya. Abi uzaklaştırdım vallahi. Hadi ya bak kontra diyor bir de ya. Hadi ya. Git defol ya. Oy abi çok iyi yaptım. <laughs> Abi artık gol atacağım ya. Yeter ya. Yeter yani, adamlar hep faul yapıyor. Ben sizi biraz daha faul yaparım da görürsünüz. Şimdi görürsün sen ya. Uzaklaştırırım lan.
Adam kapamazsın lan benden. Kapamazsın lan benden. Kapamazsın lan benden. Hadi lan abi. Lan hadi lan. Ne faul yapıyorsun ya abi. Abi yenildim. Faulcü ya. Abi yemin ederim faul yapıyor ya. Hakem kabul etmiyor. Bak bak ben azalıyorum ya. Yenilgi diyor. Çekil ya. Git başıma, bir de 10 jeton veriyor. Yine oynuyorum ya. Tamam. Hadi. O. Tamam. Atak. Orta saha ve defansta ben en fazlayım. Hadi bakalım. O bende Foden, Werner, Antonio var. Çok iyi bende. Aa, Kazım da o. Hadi. He. Abi gidiyoruz. Abi ne oluyor ya? Hı. Of, hemen gol attık ya. Evet. Abi nasıl bir gol attım ya. Gol evet. Allahu Ekber. Ya Rabbi. Kapacağım ya. Evet. Tüh ya.
Pas. Of. Evet. Tamam, korner. Çok iyi. Tamam. Tamam. Hadi ya. Tamam, değiştiler. Gol. Evet. Gol. Tamam. Vallahi devam ediyoruz. Çok iyi. Allah. Hı hı. Gol. Devam ediyoruz. Şu an durum 5-0.
Abi 5-0 bitti. Oo. <laughs> Abi şampiyonum ya. <laughs> Vay be, 5-0 5. Of ya, of vay. Arkadaşlar, burada da videomuz sona erdi. Eğer böyle daha güzel FIFA videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Görüşürüz. FIFA'yı da indirmeyi unutmayın. Çok güzel.